Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım, sevgili ailem. Bugün Köfteci Fatoş ablanın menüsünde ne var? Bugün Köfteci Fatoş abla'da e, düdüklü tencerede pirinç pişireceğim arkadaşlar. Susuz olacak bu. Biraz değişik bir tarif gibi görünebilir size ama inanın o kadar pratik, o kadar kolay ki. Malzemeler iki tane, iki kaşık yoğurt, tuz, e, toz biber bir tatlı kaşığı, karabiber, pul biber tercihe göre, birazcık salça ve sıvı yağ. Bunların hepsini avcarlayıp e, tavuğumuzun üzerine süreceğiz, soslayacağız. Sonra susuz bir şekilde tenceremize koyacağız arkadaşlar. Yanında e, mevsim salatamız ve bir de dumanı üzerinde pirinç pilavım. Pilavımı pişirdim şu anda, biraz demlensin, dinlensin diye pilavımı pişirdim. Birazdan piştikten sonra e, sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Evet, şu an bütün malzemeleri birleştirdim. Güzelce özedim. Ee, şöyle güzelce özedim bunların bütün tüm malzeme karışımlarını. Şimdi tavuğumuza buluyoruz bunları güzelce. Sosumuz sos haline getirdik. Tabii kekik kullanmak isteyen varsa kekik de kullanabilir bunun yanında ama bizim aile kekik sevmiyor maalesef. O yüzden biz bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde güzelce hallettikten sonra şöyle iyice buluyoruz sağına soluna her tarafına tavuğumuzu. Güzel bir şey çıkacak inanın. Birazcık içine. Hı, tamamdır. Evet. Şimdi bunu bu şekilde tencereye oturtturuyorum. Gördüğünüz gibi. Kalan sosu da üzerine ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu an tencereye oturtturdum. Hiçbir şekilde su yok içerisinde. Kendi suyunu salacak zaten. Kapatıyorum. Ee, hemen koyuyorum o ocağa. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, düdük sesi çıktıktan sonra bir yarım saat veya kırk dakikaya kadar tavuğumuz hazır olmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış ve bu e, hiç su koymamıştım gör, e, biliyorsunuz. Kendi suyunu salmış. Şu an çıkartacağım bunu. Bakalım inşallah güzel bir şekilde buradan çıkartırız. Nar gibi kızarmış arkadaşlar. Ama öyle bir pişmiş ki parçalamadan çıkartmaya çalışıyorum. Evet, şu şekilde pilavımın üstüne koyuyorum. Gördüğünüz gibi pilavın üzerine salatam da hazır. Her şey tamam. Afiyetle yemek nasip olsun. Hepinize tavsiye ediyorum. Çok kolay bir menü.